Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünden Hakan Gümüşoğlu karakterinde İbrahim Çelikkol'un ve Hilal Altınbilek'in Züleyha karakterinde yepyeni fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istediğim sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.